Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ela hocanız. Önceki videoda ne yaptım? Birinci dereceden denklemlere giriş yaptım. Bu videoda buna devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ikinci videomuz olacak bu konuyla ilgili. Hemencecik başlayalım. Şimdi birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri. Öncekinde ne yaptım? Bir tane bilinmeyenli denklem yapmıştık. Şimdi iki tane bilinmeyen denklem olacak. İki tane bilinmeyeniniz olacak. Birlikte verilen denklemlere denklem sistemi denir. Yani iki tane denklem varsa eğer veyahut da 3, 4, 5. Her iki denklemi de sağlayan x ve y değerlerine denklem sisteminin çözüm kümesi denir. Siz bunları taraf tarafa toplayıp çıkartıp bir tane değeri bulacaksınız. Önce x'i bulacaksınız mesela. Gidip yerine koyduğunuzda da y'yi bulmuş olacaksınız. Böyle hikaye anlatmış gibi oluyor. Çok uzun bir işlemmiş gibi görünüyor ama hiçbir şey yok. Hemen yapabiliriz. Şimdi denklemi bu ikilisi için sağlandığına göre a kaçtır? Önce bir tane denklem vermiş size. Bir tane de kök vermiş. Kök denklemi sağlar. O zaman ben şimdi x gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. Y gördüğüm yere de 3 yazacağım. X yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2, eksi 2, a artı 2, eksi 2 çarpı y gördüğüm yere 3 yazıyorum. Artı 6 eşittir 0. Şimdi eksi içeriye de atıyoruz eksi 2'yi. Eksi 2a eksi 4, eksi 6 artı 6 eşittir 0. Bakın bunlar zaten gidiyor. Eksi 2a eksi 4 eşittir 0. Ne yapıyorum? Eksi 2a'yı diğer tarafa artı olarak yollayabiliyorum. 2a eşittir eksi 4. A eşittir her tarafı 2'ye bölün. Eksi 2 gelir arkadaşlar. Kaç gelmiş oldu? Eksi 2. Dediğim gibi burada denklemi sağlamak zorunda. Sırayla x gördüğünüz yere ilk parçayı, y gördüğünüz yere ikinci parçayı yazıyorsunuz. Peki devam edelim. Şöyle geçtim. Şimdi 3 ile 1 ikilisi için sağlandığına göre. Şimdi ben yine aynı şeyi yapacağım. X gördüğüm yere 3 yazıyorum. Y gördüğüm yere 1 yazıyorum. X gördüğüm yere 3'ü yazdım. 3 eksi Y gördüğüm yere 1 yazdım. Artı A eşittir 3. 3'ten 1 çıkarttım. 2 artı A eşittir 3. 2'yi diğer tarafa yollayın. A eşittir 3 eksi 2 yani 1 arkadaşlar. Tamam mı? Bakın iki tane bilinmeyeniniz var. Ama yani hiç de zor bir yanı yok. Şimdi bu bahsettiğim şey denklemlerden birinde bilinmeyenlerden birinin değeri diğeri türünden bulunarak diğer denklemde yerine yazılır. Şimdi yerine yazma metodu ben çok kullanmıyorum. Ben genelde taraf tarafa toplamayı tercih ediyorum ama bunu da söyleyelim yani. Şimdi yerine yazmak istiyorsanız eğer bir taraftaki x yerine Diğer taraftaki x'i kullanacaksınız. Veyahut da bir taraftaki y'yi çekip diğer taraftaki y'ye koyacaksınız. Bir tane gösterelim. Atıyorum buradaki y'yi yalnız bırakmak istiyorum. Gözüme kestiriyorum. Eksi y diğer tarafa gitsin. 5 bu tarafa gelsin. X eksi 5 eşittir y olmuş oldu. Şimdi siz y gördüğünüz yere x eksi 5 yazma hakkına sahip olmuş oldunuz. Y gördüğünüz yere x eksi 5 yazabilirsiniz. Burada da bir tane x vardı. Eşittir y'de. Şimdi ne olmuş oldu burada? 2 tane x eksi 5 eşittir 7. 2 tane x eşittir 12. X eşittir 6 gelmiş oldu. X 6 bulduğunuz anda gidin yerine yazın. 6 artı ne 7? Y eşittir 1 gelir. Bu yerine yazma metodudur. Tamam mı? Bu yerine yazma. Gideceksiniz y'yi çekeceksiniz. Y'yi x türünden bulacaksınız. Sonra y gördüğünüz yere o x'li şeyi yazacaksınız. Her şey x'li görünecek. Tek bilinmeyene düşürmüş olacaksınız sistemi. Tamam mı? Yerine yazma metodu böyle bir şey. Şimdi çözüm kümesini bulun. Aynı şeyi yapalım yine. Tamam mı? Ben burada ne yapacağım? Buradaki y'yi çekelim. 3x, 8'i benim yanıma alalım. Eksi 8 eşittir. Eksi y diğer tarafa artı olarak gider. Y gördüğüm yere 3x eksi 8 yazma hakkına sahipmişim. Gidip şimdi bunu buradaki y'ye yazacağım. Yazalım. 2x eksi y gördüğüm yere 3x eksi 8 yazıyorum. Eşittir 5. Şimdi eksiyi içeriye dağıtalım. 2x eksi 3x artı 8 eşittir. Ne oldu? 5. Şimdi burası eksi x artı 8 eşittir 5. 8'i diğer tarafa atın. Eksi x eşittir eksi 3. X eşittir 3 olmuş oldu. İstediğiniz yere x yerine 3 yazabilirsiniz. Tamam. X yerine 3 yazın. Y çıkacak. X yerine burada 3 yazalım. 9 eksi 8 1. O zaman y eşittir 1 olmuş oldu. Çözüm kümesi 3'e 1 gelmiş oldu. 3,1. Yerine yazma metodu böyle bir şey. Benim sevdiğim bu. Benim sevdiğim bu. Tamam. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır diyorlar ya. Ben sevmiyorum yerine yazma metodunu. Yok etme metodu daha güzel. Taraf tarafa topla, çıkar, istediğini yap. Birini yok etmeye çalışacaksın. Şimdi ben bunları komple toplasam bak hiç yerine yazma falan yok. Direkt toplasam. Zaten buradaki artı y ile eksi y gidecek. Neden? Çünkü biri artı 3 olsun, biri eksi 3 olsun. Bunlar sıfırlanıyor. Kalanlar 3x etti. 3x eşittir 15 ise x eşittir 5'tir. Ha bak direkt buldum. X 5 yerine yaz. O zaman y de 1 geldi. O zaman çözüm kümesi 5'e 1 gelmiş oldu. X'in 5, y'nin 1 oldu. Tamam mı? Yok etme metodu böyle bir şey. Şimdi bunun çözüm kümesini buluyor. Şimdi tamam. Ben kimi yok etmek istiyorum? Y'yi yok etmek istiyorum atıyorum. Orada 3y var. Ben de eksi 3y olsam keşke diyeceğim. Burayı bir eksi 3 yapsam keşke.
Şimdi eksi 3'e genişletiyorum. Denklemi istediğim şeyle çarpabilirim. Şimdi çarpalım. Eksi 6x eksi 3y eşittir eksi 21. Burası ne? 3x artı 3y eşittir 12 idi. Taraf tarafa toplayalım. Bunlar gidiyor. Eksi 3x eşittir. Kaç geliyor buradan? 9 mu? 9. Eksi 9. Her tarafı eksi 3'e bölün. X eşittir 3 geldi. X eşittir 3 git yerine yaz. X yerine 3 yazıyorsun. İstediğin yere yaz, hiç fark etmez. X yerine 3 yaz. 9. 9 artı 3 12'dir. O zaman y eşittir 1. İstersen buraya da yazabilirsin. Sil burayı, kafa karışmasın. X yerine 3 yaz. 6 artı 1 eşittir 7'dir. Y eşittir 1. Çözüm kümesini nasıl yazarsın? 3'e 1 şeklinde. Şöyle. Tamam mı? Peki geçtik. Tamam. Yine 10y var. Keşke biz de eksi 10y olsaydık. Eksi 10y yapalım burayı. Eksi 10 ile genişletelim. Şimdi 3x artı 10y eşittir 29. Eksi 10 ile genişletiyorum. Eksi 80 maşallah. Eksi 10y eşittir eksi 260. Sayılar ne kadar kötüymüş. Gerek yokmuş aslında bu kadar büyük sayılara. Taraf tarafı toplamak zaten önemli şu anda. Bunları sıfırlayalım. Eksi 77 x eşittir. Yani sayılardan nefret ettim şu anda. 260'tan 29'u çıkartacağız. 260'tan 29'u çıkartalım. 1. 5'ten 2 çıktı. 3. 231 fakat eksi, dikkat edin. Kaç katı bu? 3 katı gibime geldi. 7, 14, 21. Evet. X eşittir 3 katı. X 3 ise git yerine yaz. X gördüğün yere 3 yaz. Şuraya yazalım. 8, 16, 24 artı 2 eşittir 26. O zaman y eşittir 2 gelmiş oldu. Bunları topla. 5 olmuş oldu. Peki bunu da geçtik. Şimdi ne bu? Karşılaştırma metodu. Verilen denklemler her ikisinde de aynı bilinmeyenler diğer bilinmeyenlerin türünden yazılarak bulunan sonuçlar eşitlenir. Bu da yerine koymaya benziyor aslında. Yine ben buradaki y'yi yalnız bırakmak istiyorsam bunu bu tarafa atarım, bunu da bu tarafa atarım. 2x eksi 5 eşittir y. Y gördüğünüz yere 2x eksi 5 yazabilirsiniz. Bunu diyor. Y gördüğümüz yere şuraya yani 2x eksi 5 yazacağım. Şimdi yazalım. Nereye yazayım? 3x artı 2x eksi 5 eşittir 10. O zaman 5x eksi 5 eşittir 10. 5x eşittir 15, x eşittir 3. Beni çok hızlı izlemeyin. Kafanız karışmasın. Tamam mı? Yavaş yavaş izleyin beni. Ben zaten hızlı yazıyorum işlemleri de. Tamam mı? Çarpı 2 falan izlemeyin. Anlamazsınız. Peki. Şimdi y kaçtı?
Tamam, yine aynı şeyi yapalım. Y'yi yalnız bırakalım, tamam mı? Veyahut da x'i yalnız bırakalım. Fark etmez. Birini çıkart da yalnız bırak da fark etmez. X'i bırakalım. X eşittir. Eksi y diğer tarafa y olarak gidiyor. Artı 4 diğer tarafa eksi 4 olarak gidiyor. Bak sen x'i bulmuş oldun. X şu anda ne? Y eksi 4. Git x gördüğün yere y eksi 4 yaz. Bak burada şu anda x görüyorum. X görüyorum burada. X gördüğüm yere y eksi 4 yazacağım. Ama iki parantezinde y eksi 4 dikkat et. Eksi 3y eksi 8 eşittir 0. 2'yi içeriye dağıtıver. 2y eksi 8 eksi 3y eksi 8 eşittir 0. Peki tamam. Burası ne olmuş oldu? Eksi y eksi 16 eşittir 0. Ha, y eşittir eksi 16'ymış. Bu kadar arkadaşlar. Yani çok da zor bir şey değil, tamam mı? Gözünüzde çok büyütmeyin. Şimdi burada eksi y sıralı ikisini bulun diyor. Bak bize acımışlar. Y'yi zaten yalnız bırakmış. Git y yerine 3x eksi 5 yaz diyor. Bak her şeyi yapmış benim için. Y yerine 3x eksi 5 yaz diyor. 4 parantezinde 3x eksi 5, tamam mı? Artı 3x eşittir 10. Burada yerine yazdık. Tamam. Dağıtalım şöyle. 12x eksi 20 artı 3x eşittir 10. Peki 15x eşittir. Eksi 20'yi diğer tarafa artı olarak yolluyorum. 30. X eşittir 2 arkadaşlar. X'i bulduk. X 2 ise git yerine yaz. İstediğin yere yerine yazabilirsin. X yerine 2 yaz. 2 kere 3 6. 5 çıkart 1. 2,1 senin sıralı ikilin olmuş oldu. Peki bunu da geçtim. Şimdi denklem sistemi sağlayan x ve y değerlerini aşağıdakilerden hangisi? Aynı şey, aynı mantık. Şimdi yine aynı şeyi yapalım. Ben x'i yalnız bırakırsam eksi 2y diğer tarafa gitsin, 2y artı 2. X yerine 2y artı 2 yazma hakkına sahibim. Buradan bunu anlıyorsunuz. X yerine 2y artı 2 yazmanız gerekiyor. X yerine 2 parantezinde 2y artı 2 yazın. Eksi y eşittir 10. Şimdi 2'yi içeriye dağıtın. 4y artı 4 eksi y. Benim 4'ümle y çok benziyor. Bazen işlem hatası yapıyorum bunun yüzünden. Dikkat edeyim bari. 4y artı 4 eksi y eşittir 10. 4y'den y çıkarttık 3y. 4'ü de diğer tarafa atın 6. Her tarafı 3'e bölün. Y eşittir 2. Y'nin 2 olmasını istiyorum. Ha, bize gerçekten acımış. Y yerine 2 yazın. 12, 6. Evet doğru. Tamam.
Şimdi diyor ki A yerine git 1'i yaz. B yerine git 2'yi yaz. Sonra diyor X ve Y'yi bul. Şimdi düzenleyelim bir. Burada şu anda çok bilinmeyen var. A yerine 1'i yaz diyor. 1. Ha tamam, sadece X kaldı. B yerine 2'yi yaz diyor. Tamam. 2y oldu. Eşittir 11. Şimdi tekrar A yerine 1 yaz. X. B yerine 2 yaz. Eksi 2'ye eşittir eksi 1. Vallahi bunu taraf tarafa toplayacağım. Tamam mı? Hiç şey yapamayacağım artık. Bunları bak yok ediyorum. Direkt görüyoruz çünkü. 2x eşittir 10. X eşittir 5. Bak bulduk. X 5. Git yerine yaz bir yere. Bir yere yaz işte. X yerine 5 yaz. 5 yazalım. 5 artı 2y eşittir 11. 5'e at diğer tarafa 2y eşittir 6. Y eşittir 3. Y eşittir 3. Bunları topla demiş. 8 doğru cevap arkadaşlar. Peki şimdi çözüm kümesi 1, 1 olduğuna göre diyor ki X ile Y'yi sana verdim. Çözüm kümesi demek bu demek. X ve Y'yi verdim. X ve Y sende var. 1'e 1 koy. X yerine 1 yaz. Y yerine 1 yaz. 3A artı 4B eşittir 10 yaz. Burada da aynı şekilde X ve Y yerine 1, 1 yaz. 4A artı 3B eşittir 11. Ha, şimdi A ile B'yi istiyorsan da şimdi şöyle yapalım. Neyi yok edelim? Bir tane seçeceğiz mecbur. Taraf tarafa topla istersen. Şuradan mesela B'yi yok etsem, tamam mı? Yani mecbur artık eksiyle uğraşacaksınız. İstediğinizi yapın. Mesela buradaki 4B ile 3B'yi nasıl eşitlersiniz? 12'de. Burayı eksi 3 ile çarpın. Burayı da sadece 4 ile çarpın. Tamam mı? 1'i 12, 1'i eksi 12 olmalı. Şimdi eksi 9A eksi 12B eşittir eksi 30. Tamam. Bu cepte. Aşağıya geçiyorum. 16A artı 12B eşittir 44. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplayayım. 16'dan 9 çıkarttık. Kaç kaldı? 7 mi? Evet. 7 herhalde. 7A. Bazen işlem hatası yapıyorum. Tekrar yani sıkıntı olmasın. Yorumlara yazın yani sıkıntı olursa. 7A kaldı. Eşittir. 44'ten 30'u çıkartalım. 14 mü? 14. O zaman A eşittir 2 geldi. A 2 ise tamam git yerine yaz. A yerine 2 yaz. Şuraya bir yere yaz bakalım. 2 yaz. 2 kere 3 6. Artı 4B eşittir 10 sa 6'ya at diğer tarafı 4B eşittir 4B eşittir 1. B de 1 geldi. 2'ye 1 senin neyin değerleri. Tamam mı? Gayet güzel bir soru. Bu da son soruymuş. Tamam. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulun. Hiç gözümüzde korkutmuyoruz. Ne yapalım? Çok kolaymış zaten bu. Bak ki 2y var, 2y var. Keşke biri eksi olsaydı deyip burayı eksiyle çarpıyorum.
Şimdi ne oldu burası? Eksi 2x eksi 2y eşittir. Eksi 2 eksi ile çarparsanız 2 olur. Şimdi x artı 2y eşittir 2. Taraf tarafa ben bunları toplarsam şayet şunlar gidiyor. Eksi x eşittir 4. Ha, o zaman x eşittir. Eksi ile çarp. Eksi 4. X eksi 4 ise bitirmiyorsunuz soruyu. Y'yi de bulmak zorundasınız. X yerine eksi 4 yazın. Ne oldu burası? Eksi 4 artı 2y eşittir 2. Susadım. 2y eşittir. Eksi 4'ü diğer tarafa atın. Artı olsun. 6 oldu. Y eşittir 3. Y eşittir 3. O zaman sizin çözüm kümeniz ne olmuş oldu? Sırasıyla yazacaksınız. Bakın şıklarda ters verebilirler. Eksi 4'e 3 bu şekilde. Önce x yazılır sonra y yazılır. Tamam. Bu da son soruymuş arkadaşlar. Güzel sorular çözdük. Bir dakika. Şimdi benim birinci dereceden denklemlerim falan bitti. Değil mi? O zaman sonrakinde rasyonel denklemlere geçiş yapacağız arkadaşlar. Az kaldı. Güzel ilerlediğinizi düşünüyorum. Birkaç tane şey kaldı böyle önemli. Özellikle köklü ifadeler bayağı bir önemli. O her sınavda böyle tökezletiyor insanları. Konuların içerisinde hep köklü ifadeler de var. Peki sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.